Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu, çok önemli bir soruyu ele alacağız. İngilizce öğrenmeye nereden başlamalıyım? İngilizce öğrenmeye nereden başlamak lazım? Nasıl ilerlemek lazım? Bu çok sık aldığım sorulardan bir tanesi. Konuya geçmeden önce zaten Hüseyin Demirtaş'la İngilizceyi biliyorsanız biliyorsunuz. Bilmiyorsanız kısaca bahsedeyim. Ben Hüseyin Demirtaş. İngiltere'de, Amerika'da çalıştım. Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilimi mezunuyum. Dünyanın pek çok bölgesinde, pek çok yerinde İngilizceyi kullandım. Hani Türkiye'nin önde gelen aileleriyle de çalıştım. Üniversite hazırlık öğrencileriyle de çalıştım. Üniversitede de çalıştım. Pek çok kurumda, televizyonlarda da çalıştım. Pek çok kurumda yıllardır İngilizceyi öğrenme, ilerletme, akademik İngilizce, ticari İngilizce, iş dünyasında İngilizce, mesleki İngilizce gibi konularda yıllardır çalışıyorum. Şu ana kadar da hazırladığım dersler, kaynaklar milyonlarca öğrenciye ulaştı. Şimdi hemen konuya geçelim. Sık sık gelen sorulardan birisi, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Herkes farklı bir şey söylüyor, kayboluyorum. Bunlardan yola çıkarak da bugün hani özellikle kendi İngilizce öğrenme yolculuğumdan ve de öğrencilerimizle yaptığımız çalışmalardan bahsedeceğim. En çok fayda sağladığımız yöntemleri ve kullandığımız yol haritasını anlatmaya başlayacağım. Bazen Ekşi Sözlük'te falan görüyorum hoca kendini çok övmüş diye. Arkadaşlar buradaki olay kendini övmekten ziyade ben mesela bir ders dinleyeceğim zaman, bir kitap okuyacağım zaman konuyu anlatan kişi konuya hakim mi? Hani bu konuya ne kadar hakim onu görmek isterim. Ya da söylediği şeyler ne derece mantıklı, ne derece hani bilimsel bir temeli var onu görmek isterim. O yüzden de karşımdaki kişiyi tanımak isterim. Ben de temelde kendimi bu şekilde tanıtmayı uygun görüyorum ki insanlar bilmiyorsa neyin için söylediğimi anlamış olsun. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada İngilizce öğrenmeye başlama, nereden başlarım, nasıl ilerlerimdeki temel meselelerden birisi şu: yolun sonunu görmemek. Yani çoğu insan hani İngilizce öğrenmeye başladığında nereden başlayacağını, nereye gideceğini, bu işin ne kadar süreceğini bunu tam olarak bilmediği için yolda kayboluyor. Yani eğer siz gideceğiniz yolu bilirseniz, yolun sonunu görürseniz yol uzun olsa da bir şekilde gidersiniz. Yani yolun sonunu görmek, o tüm süreci görmek, anlamak önemli. O yüzden de ben bu derste size hani baştan sona İngilizce öğrenme sürecini, kabaca zaman tahminlerini, bunları anlatıyor olacağım. İkinci temel mesele de yolun doğru olduğundan emin olmak. Mesela siz diyelim bir yere doğru gidiyorsunuz. Yolun doğru olduğunu bilirseniz hani o yol uzun sürse de nihayetinde yolu takip edip gideceğiniz yere varırsınız. Ama burada öğrencilerden gelen sorularda olduğu gibi hani herkes farklı bir şey söylüyor. Nasıl ilerleyeceğim, nasıl gideceğim? Yani öğrenciler takip ettikleri programın, yöntemin doğru olup olmadığını ya da ne derece etkili olup olmadığını bilmediği için ya da şüphe duyduğu için hep bir arayış içerisinde oluyor. Daldan dala atlamaya çalışıyor. O yüzden de dediğim gibi bu süreci bir bütün olarak ele almaya çalışacağız.
Ondan sonra bir diğer mesele de yola inanmak. Yani bu gittiğiniz yol sonuç veriyor mu? Çalışma şekli sonuç veriyor mu? Anlatan kişi olaya ne derece hakim? Ondan sonra siz bu yöntemleri kullanmaya başladığınızda ne derece sonuç alıyorsunuz? Şimdi iki günde sonuç almazsınız ama diyelim ki iki üç hafta düzenli size anlatılan verilen program çerçevesinde çalıştınız. O ilerlemeyi görüyor musunuz? Bunlar önemli. Bir de şu var, farklı yollar mümkün. Yani herkes belli bir şekilde A şeklinde, B şeklinde öğrenecek diye bir şey yok. Mesela kimisi okuyarak daha çok, daha hızlı öğrenir, kimisi dinleyerek daha hızlı öğrenir, belki kimisi konuşarak hayatın içinde öğrenir. Farklı seçenekler mümkün. O yüzden burada anlatacaklarım hani bizim sonuç aldığımız, çok faydasını gördüğümüz ve size de yardımcı olacağını düşündüğüm yöntemler, yaklaşımlar ama elbette farklı seçenekler de söz konusu olabilir. Dediğim gibi kendi tecrübelerimizden yola çıkacağım. Bizim birebir çalıştığımız ya da grup eğitim verdiğimiz, kitap ve video eğitim hazırladığımız öğrencilerden yola çıkacağız. Burada anlatacaklarım hani çocuklar ve bebekler için çok uygun değil. Burada daha ziyade lise ve sonrası, üniversite ve sonrası, yani daha yetişkin diyebileceğimiz, daha ergenlik sonrası dönemdeki hani klasik anlamda kalemle, kitapla ya da bir eğitim üzerinden ilerlemeye aşina olan, bunu bilen insanlara hitap edecek burada anlatacaklarım. Şimdi bir kere hani İngilizce bilmek ne demek? Hani İngilizce öğrenmeye başlıyoruz ya, hani İngilizce bilmek ne demek? Bizim ilk önce onu anlamamız lazım. Yani diyelim ki bir masanın bacakları gibi düşünün. Yani İngilizce dediğimiz şey hangi parçalardan oluşuyor? Çok kabaca, tabii ki farklı şekillerde bulmak, bölmek mümkün ama bizim kabaca burada kullanacağımız yöntem beş tane temel parça. Gramer, reading, listening, writing, speaking. Bunlar da ne? Gramer dediğimiz şey İngilizce dil bilgisi kuralları. Yani cümlenin yapısı nasıl olacak, özne nerede olacak, yüklem nerede olacak, işte nesneyi nasıl kullanacağız, fiillerin çekimi nasıl olacak, geçmiş gelecek zamanlar, işte etken ve edilgen yapılar, bu tarz şeyler. Yani temel gramer bilgisi. Bunu ilk başa koyuyoruz. Şimdi en önemli parça bu olduğu için değil ama bu temel yapıları oluşturduğu için grameri başa koyduk. Gramer, sonra reading dedik, İngilizce okuma becerisi, İngilizce dinleme becerisi, İngilizce yazma becerisi ve İngilizce konuşma becerisi. Yani İngilizcesi iyi olan, ben İngilizce hani biliyorum, İngilizceye diyelim belli bir derecede hakimim, bunu hayatımda kullanabiliyorum diyen kişi aslında şu beş yapıyı da, şu beş bileşeni de kullanır. Şimdi bunları burada şu sıralamayı rastgele olarak yazmadım. Hani neden bu sıra derseniz bu sıranın bir mantığı var. Şimdi biz öğrencilerde şunu gördük. İlk önce biz öğrencilere hani dilin yapısını anlatmak için temel bir gramer bilgisi vermek ihtiyacı duyuyoruz. Niye? Öğrencinin cümle nasıl kurulur? Hani İngilizce'de ben bu kelimeleri nasıl bir araya getiririm? Onu bilmesi lazım. İlk önce gramer, daha sonra İngilizce okuma becerisi. Özellikle hani yetişkin öğrenciler için bu çok daha etkili oluyor. İngilizce okuma becerisini hani temelden ileri seviyeye, orta seviye üstüne taşımak. Ondan sonra dinlemek, ondan sonra yazmak ve konuşmak. Şimdi okumak ve dinlemek insanın ne diyelim?
Hani dil açısından yaklaşacak olursak algı becerileri diyebiliriz. Yazmak ve konuşmaya da üretim becerileri deriz. Bizim ilk önce algı becerilerimizin, anlama becerilerimizin gelişmesi lazım ki biz üretime geçebilelim. Yani siz okuyup dinlediğinizde, İngilizce okuyup dinlediğinizde tabiri caizse ne yaparsınız? Zihninizi, kafanızı doldurursunuz. Kafanızı doldurduktan sonra da ne yapabilirsiniz? Yazıp konuşabilirsiniz. Bizim hani Türkiye'de öğrencilerde gördüğümüz en temel sıkıntılardan birisi, mesela öğrenci doğru düzgün kelime dağarcığı yok. Ondan sonra dinlediğini anlamıyor ama geliyor hocam ben konuşmak istiyorum diye e, ya da ben yazmak istiyorum diye. Yani buradaki yazma ve konuşma dediğimiz üretim becerilerini ilerletebilmeniz için ilk önce depoyu doldurmanız lazım. Yani okuması ve dinlemesi iyi olmayan bir insanın bizim yazmasını ve konuşmasını geliştirmemiz çok zor. O yüzden hani bunu bir basamak olarak, yani İngilizce öğrenmeyi beş basamak diye sayarsanız bir gramer, iki okuma, üç dinleme, dört yazma, beş konuşma diye ele alabiliriz. Bu şekilde sıralarız. Bunların hepsi. Mesela burada da önce writing'i daha sonra speaking'i koymamın sebebi şu. Yazı üzerinden, kağıt kalem üzerinden cümle kurma becerisini geliştirmek, geri bildirim vermek doğrudan konuşmaya geçmekten daha kolaydır. Yani mesela yazmak konuşmak için güzel bir ön adım oluşturur. Mesela okumak da dinlemek için. Siz diyelim zaten yüzlerce kelimeyi, ifadeyi öğrendiyseniz İngilizce dinlemek sadece o sesleri eşleştirmek. Çünkü niye? İngilizce'de kelimelerin okunuşları çok farklı olabiliyor. Ama siz kelimeleri anlamlarını biliyorsanız listening'de tek yapacağınız şey o kelimeyle onun telaffuzunu eşleştirmek, hani hızlı bir şekilde anlayabilecek hale gelmek. O yüzden buradaki sıralama çok ama çok önemli. Şimdi bu sıfırdan İngilizce konusunda ve İngilizce öğrenme konusunda bizim öğrencilerimizden sık sık sorular geldiği için aslında burada anlatacaklarımla ilgili çok detaylı yazılar hazırlandım. İngilizce öğrenmeye nereden başlamak gerekir diye Hüseyin Demirtaş'ın İngilizce sitesinde yazdığım, burada paylaştığım ve hani binlerce öğrencinin okuduğu çok kapsamlı bir yazı var. Burada öğrenciler, farklı yorumlar, zaten tecrübe paylaşımlarını da görebilirsiniz. Bunu da zaten videonun açıklamasında ve yorumlarda paylaşacağım. Bir bu yazı var. İngilizce öğrenmeye nereden başlamak gerekir diye çok kapsamlı. İkincisi de sıfırdan ileri seviye İngilizce adı altında buradaki programı adım adım derslere bölerek, kaynaklara bölerek anlattığımız, gösterdiğimiz ikinci bir rehber yazı var. Bu ikisi mesela çok önemli kaynaklar. Bunları belli aralıklarla gözden geçirmenizi öneririm. Ondan sonra Hüseyin Demirtaş İngilizce kanalında da burada anlattığım her şeyi zaten belli bir sistem çerçevesinde sunuyoruz. Mesela burada bakarsanız hani dedik ya gramer, ondan sonra okuma, dinleme, yazma, konuşma gibi. Burada tüm dersleri ne yapmışız? İlk önce temel gramer dersleri, sıfırdan İngilizce dersler var. Daha sonra okuma dersleri gelmiş. Bunlar da daha kolaydan zora gibi ilerleyecek şekilde. Sonra dinleme dersleri gelmiş. Daha sonra da konuşma ve yazma dersleri gelmiş. Yani aslında burada size anlattığım programı herhangi bir diyelim ek bir kaynağa belki ihtiyaç duymadan ya da büyük oranda bu kaynaklar üzerinden ilerleyerek bitirmeniz mümkün olacak.
Şimdi başlayalım. bir. Gramer. Şimdi gramerde üç altı ay içerisinde bir gramer kitabını bitirin. Bu kitabın çok, yani muhtemelen çoğu kişinin elinde bir gramer kitabı vardır. Elinizdeki herhangi bir kitabı bitirebilirsiniz. Çok kompleks olmasına gerek yok. En kapsamlı, en detaylı gramer kitabı olmasına gerek yok. Eğer hani bir dil bilimci olmayacaksınız ya da bir tercüman, İngilizce öğretmeni olmayacaksınız, tüm detayları, her şeyi ezberlemenize gerek yok. Genelde bir gramer kitabını üç ile altı ay arasında bitirmek mümkün. Hani diyelim tam zamanlı öğrenciyseniz üç ayda bitmesi mümkün. Eğer çalışıyorsanız, hani mesai dışında ya da hafta sonları çalışacaksanız altı aya kadar uzayabilir. Şimdi bir şuna inanacaksınız. Bir anda her şey oturmaz. Yani çok iyi bir öğrenci olsanız bile bütün kurallar yüzlerce yapı bir anda oturmaz. Gramerin yerleşmesinin yöntemi bol bol okumak, bol bol hani dinlemek. Siz okudukça, dinledikçe bu öğrendiğiniz gramer kurallarını gerçek hayatta, metinlerin içinde, konuşmaların içinde gördükçe bunlar oturmaya başlayacak. Yani grameri gramer çalışarak oturtmazsanız grameri okudukça hani oturtursunuz. Bunu biraz yemek tarifine benzetebilirsiniz. Hani yemek tarifi gramer olsun, yaptığınız yemekte hani o dili kullanmak gibi olsun. Hani bir tarifi ne kadar çok yaparsanız, yani yemeği ne kadar çok yaparsanız, kullanırsanız otomatikleşir. Daha tarife bakmanız gerekmez. Burada da siz grameri hani okurken, işte dinlerken ne kadar çok görürseniz o kadar otomatikleşir. Ya da siz ne kadar onu cümlede kullanırsanız o kadar otomatikleşir. Yani bir anda her şeyin oturmasını beklemeyin. Bir şeyleri unutabilirsiniz, gayet doğal. Gerektiğinde geriye dönüp internetten ya da kitap üzerinden tekrar bakabilirsiniz. Onun haricinde gramer gereklidir ama dildeki en önemli şey dildir. Bizdeki yine Türkiye'deki en büyük hatalardan birisi öğrencilere herhangi bir gramer kursuna, herhangi bir İngilizce kursuna gittiğinizde bir dönem gramer, iki dönem gramer, üç dönem gramer, beş dönem gramer. Yani hani bıraksanız belki ömür boyu gramer anlatacaklar ama okuma, konuşma, yazma bunlar pek e, önem görmüyor. Niye? Gramer anlatmak kolay, vakit doldurmak kolay ama pratikte size etkisi, faydası çok daha az. O yüzden siz bu hataya düşmeyin. üç ile altı ay arasında grameri eksiğiyle, artık eksiğiyle gediğiyle bir şekilde bitirip okumaya, hani dilin gerçek e, alanına girmeye çalışın. Dediğim gibi gramer kullandıkça otomatikleşecek. Sonra reading, bakın ne yaptık? Grameri bitirdik, cümle yapısını öğrendik. Hani eksiğiyle fazlasıyla. Okumaya geçtiğinizde hemen bir alfabe ve sesleri öğrenin. Telaffuzları öğrenin. Bununla ilgili hem Hüseyin Demirtaş İngilizce kanalında hem YouTube'da pek çok kanalda açıklamalar, örnekler bulabilirsiniz. Alfabe ve sesleri baştan düzgün öğrenirseniz devamı daha iyi gelir. Çünkü diyelim ki sesleri yanlış öğrendiniz, kelimeleri yanlış öğrendiniz. Onları daha sonra düzeltmek zor. Buradaki en önemli parça, yani okuma sürecindeki en önemli parça İngilizce kelime öğrenmeyi öğrenmek. Yine en temel yapılan hatalardan birisi, herhangi bir işte Turengi sesli sözlüğü zarganı açıyor öğrenci. İşte apple eşittir elma yaz sözlüğü. Hani deftere yazıyor, ezberliyor. İşte participate katılmak ezberliyor.
Bu şekilde bir İngilizce kelime öğrenme arkadaşlar hiçbir işinize yaramaz. İngilizce kelime öğrenme konusu çok detaylı bir konu. İngilizce kelime nasıl öğrenilir diye yirmi otuz dakikalık kapsamlı bir ders var kanalda. Onu öğrenmenizi, hani onu izlemenizi, not almanızı ve uygulamanızı öneririm. Şimdi İngilizce kelimeyi öğrenmeyi öğrendiniz, mantığını öğrendiniz, neyi nasıl öğreneceksiniz. Daha sonra da kolaydan zora seviyeli kitaplar, parçalar okuyun. Yani hemen sözlüğü alıp New York Times okumaya başlarsanız bu defa hayattan bezebilirsiniz. Çünkü işin içinden çıkamazsınız. Böyle size korkutucu gelir. Ne yapacaksınız? Çok basit yani Ali Atabak seviyesinde kitaplarla, metinlerle ilk önce başlanabiliyor. Çok basit kitaplarla, paragraflarla başlıyorsunuz. Seviyeli hikaye kitapları olabilir, basitleştirilmiş metinler olabilir. Kolaydan zora, kolaydan zora ilerliyorsunuz. Hani bir seviye size kolay gelmeye başlayınca bir üst seviyedeki kitaplara ya da metinlere geçebilirsiniz. Buradaki en temel şey, yani İngilizcenize yapabileceğiniz en büyük yatırımlardan birisi okumak. Okuyun, okuyun, gene okuyun, gene okuyun. Yani çünkü okumak sizin dinleme becerinizi, yazma becerinizi, konuşma becerinizi, her şeyi geliştirir. Her şeyin temelinde aslında okumak var. Niye? Çünkü okuduğunuzda kelime öğreniyorsunuz, okuduğunuzda fikir öğreniyorsunuz, okuduğunuzda ifade öğreniyorsunuz. Bunlar sizin diğer becerilerinizin temelini oluşturuyor. Dediğim gibi her şeyin temeli aslında okumak. Okumak için de kabaca üç ile altı ay hani okumaya yoğunlaşmış, bol bol okumak, bol bol işte parça bitirmek, bol bol hikaye bitirmek, bol bol kitap bitirmek üzerine yoğunlaşmış üç ay altı aylık bir süre kendinize verebilirsiniz. Buradaki tabii süreler tahmini süreler. Yani bir öğrenci acayip çalışıyordur, iki ayda temel şeyleri oturtur. Çok daha yavaş çalışıyordur, belki yedi sekiz ayda oturtur. Onlar tahmini süreler. O yüzden siz kendi çalışma hızınıza ve programınıza göre ayarlayacaksınız. Okumada belli bir güven oluştuktan sonra, kelime dağarcığımız geliştikten sonra ne yapacağız? Dinlemeye geçeceğiz. Burada da yine listening'de bir sürü yanlış yöntem var. Yani İngilizce dinleme konusunda. Burada yine sizin için çektiğim listening nasıl gelişir? Yani İngilizce dinleme becerilerini geliştirmek için üç dört adımlık bir program ders var. O da on beş yirmi dakikalık bir ders. Hani direkt size hangi kaynaklardan, ne şekilde, ne süreyle çalışabileceğinizi anlatıyor. Bu şekilde de listening'de yine kolaydan zora gidecek şekilde iki dört aylık kabaca bir çalışma yapabilirsiniz. Eğer reading adımını, yani kelime öğrenme, okuma adımını eğer güzel ve kuvvetli yaptıysanız, zaten kelime dağarcığınız kuvvetliyse, hani telaffuzları falan baştan öğrendiyseniz listening çok daha hızlı gelişecektir. Farklı aksanlara, farklı telaffuzlara işte kulağınızın açılması gerekecek. Bu da tabii ömür boyu olan bir şey. Niye? Diyelim ki bir anda biten bir şey değil. Mesela İngiliz aksanına alışıyorsunuz. Sonra belki Amerikan aksanına alışıyorsunuz. Sonra Avustralyalı biri geliyor. Onun aksanı biraz daha farklı oluyor. Sonra İngilizce konuşan bir Hintliyi duyuyorsunuz. Onun aksanını belki anlamakta ilk başta zorlanıyorsunuz. Sonra kulağınız alışıyor. Bir Fransızın İngilizce konuşması, bir Almanın İngilizce konuşması. Hepsi bu aksan meselesi zaman içerisinde maruz kaldıkça yine açılacak, gelişecek bir konu.
Sonra geldik yazmaya, writing. Bu da çok önemli parçalardan birisi. Özellikle hem akademik hayatta hem iş dünyasında. Reading ve listening'i ne kadar kuvvetli yaptıysanız writing o kadar hızlı gelişecektir. Burada da yine writing nasıl gelişir diye çok temel bir ders var sizin için kanalda paylaştım. Ondan sonra da essay dersleri diye, yani İngilizce kompozisyon yazmayla alakalı bir seri var. E, on beş yirmi derslik yazılar yazdığımız, yazı türlerini ele aldığımız bir seri var. Ona bakabilirsiniz bu şekilde. Ondan sonra writing'de ne yapmak önemli? Cümle yazmak önemli, paragraf yazmak önemli. Burada da yine temelden ileri seviyeye bir gidiş basamak olarak düşünürsek ilk başta doğru cümleler kurmak, sonra doğru paragraflar, hani kısa kısa paragraflar yazmak ve bunlara geri bildirim almak. Yani siz bir şey yazdığınızda hani bir bilene kontrol ettirmeniz, işte bir hoca olur bu, bir bilen olur, kontrol ettirmeniz, yanlışlarınızı görmeniz lazım. Bununla ilgili zaten kanalda da essay kontrol dersleri var. Hani sık yapılan yanlışlar düzeltmelerle alakalı. O geri bildirim almak sizin yanlışlarınızı görmenizi, onları düzeltmenizi, daha kaliteli, daha profesyonel yazmanızı sağlar. Buna ek olarak writing kitapları var. Farklı farklı kitaplar piyasada var ama biz ilk bu konuda çalışmaya başladığımızda piyasada hani Türkiye'deki özellikle hazırlık öğrencileri için, TOEFL, I E L T S gibi sınavlara çalışan öğrenciler için ortada pek kaynak yoktu. İlk olarak essay rehberini hazırlamıştık. Çok başarıyla kullanılan kitaplardan bir tanesi. Ona bakmanızı öneririm. Burada da dediğim gibi eğer siz okuma ve dinleme adımlarını sağlam bir şekilde yaptıysanız writing için iki ile dört aylık bir süreçte ne yapabilirsiniz? O temeli oturtursunuz. Hani tabii iki ile dört ayda uzman olmazsınız ama en azından kendi derdinizi anlatacak kadar ne yapabilirsiniz? Paragraf yazarsınız, e-posta yazarsınız, işte mesaj yazarsınız. Bu süreç gelişir. Ondan sonra da ne kadar geliştirmek istiyorsanız, hani ne kadar ilerlemek istiyorsanız o kadar fazla vakit ayırırsınız. Writing sizin için çok önemliyse ne derler? iki dört ay değil de dört sekiz ay çalışırsınız. Hani bu hayatınızın içine yayarak diyelim geliştirebileceğiniz bir süreç. Sonra da geldik piramidin başına. En başa çıktık arkadaşlar. Yani İngilizce öğrenmeyi bir piramit gibi düşünürseniz en tepede hani konuşmak, ileri seviye konuşma becerileri var. Yine dediğim gibi daha önceki adımları sağlıklı bir şekilde tamamladıysanız burası sizin için çok daha kolay olacaktır. Burada da yine çok temel derslerden biri olarak speaking nasıl gelişir dersi var. Telaffuz, çalışma teknikleri, pratik teknikleri, bunlarla ilgili o da kapsamlı bir ders. Onu bitirmenizi, not almanızı, işin mantığını anlamanızı öneririm. Mesela burada metin seslendirme, hani dinleyip seslendirme, dilinizin hızlıca dönmesi için ve telaffuzunu iyileş-, telaffuzunuzu iyileştirmek için yöntemlerden biridir. Ondan sonra etrafınızda biri yokken ya da utandığınız vakitlerde kendi kendinize sesli olarak cümleler kurmaya çalışmak, konuşmak yine hani dilinizi kıracak, açacak yöntemlerden biridir. Hani bunları geçtiniz, cümle kurabiliyorsunuz, bir şeyler çıkıyor. Ondan sonra bir arkadaşınızla ya da kendi seviyenize yakın biriyle ya da biraz üst seviyede biriyle pratik yapmak, karşılıklı konuşmak güzel yöntemlerden biridir. Burada da yine kilit parçalardan birisi geri bildirim almak. Mesela bir şeyi yanlış söylüyorsanız hani karşınızdaki kişi mümkünse sizden daha iyi bilgili olmalı ki bir şeyi yanlış söylüyorsanız telaffuzunuzu, yanlışlarınızı düzeltebilsin. Burada da iki ile dört ay arasındaki bir pratikle kendi derdinizi anlatacak seviyeye gelebilirsiniz. Şimdi burada genel bir resme bakalım. Özellikle mesela İngilizce hazırlık öğrencileriyle bizim yolumuz çok kesişiyor. Hazırlık sınıfında çünkü öğrenciler zorluk yaşıyorlar hazırlık sınavını atlamakta. Mesela sıfırdan başlayan bir öğrenci, hani öğrenci diyelim çalışmıyor, direkt okulla alakalı çalışıyor hazırlık sınıfında. Bir yıl içerisinde ileri seviye hani akademik metinleri anlayacak, kompozisyon yazacak, ondan sonra ders dinleyecek ve belki sunum yapacak seviyeye gelebiliyor. Yani aslında tüm bu saydıklarımı bir yıl içerisinde sağlam bir hazırlık sınıfı ve odaklı bir çalışmayla tamamlamak mümkün. Ha, öte yandan diyelim iş dünyasından çalıştığımız, rehberlik ettiğimiz öğrenciler oluyor ya da Hüseyin Demirtaş Akademi eğitimleriyle, video paketleriyle çalışan öğrencilerimiz oluyor. Hani iş dünyasındaysa, işte hafta sonu ya da akşamları çalışıyorsa tabii daha yavaş gidiyor. Yani ne kadar vakit ayırırsanız o kadar hızlı ilerliyor. Ha, daha yavaş giden bir öğrenci durumunda da bir sene değil de belki iki seneye yayarak bu sonuçları elde etmek mümkün olabiliyor arkadaşlar. Ya burada dediğim gibi bir çalışma hızınız, ne kadar istekli olduğunuz, ne kadar vakit ayırdığınız, bunlar kilit faktörler. Bir de ne kadar erken, hani yaş her bir yıl açıkçası fayda sağlıyor. Yani ne kadar mesela diyelim ki liseli bir öğrenciyle çalışmak üniversiteli bir öğrenciye göre daha hızlı oluyor. Üniversiteli bir öğrenciyle çalışmak diyelim ki bir doktor öğrencisiyle ya da diyelim ki e, orta yaşlarda bir öğrenciyle çalışmaya göre daha hızlı sonuçlar verebiliyor. Evet, genel format bu. Şimdi burada aklınıza şu soru gelebilir. Şimdi ben burada bu becerileri ayrı ayrı sardım. Hani gramerden başlayalım. Ondan sonra okumayı, sonra dinlemeyi, sonra yazmayı, sonra konuşmayı bitirelim diye. Bunların illa ayrı ayrı olması mı gerekiyor? Böyle bir zorunluluk yok arkadaşlar. Şimdi neden burada ayrı ayrı yaptım? Ayrı ayrı yaptım çünkü bu basamaklar mantık anlaşılsın diye. Eğer siz doğru çalışma mantığını bilirseniz, yani reading'e nasıl, hani gramere nasıl çalışılır, reading'e nasıl çalışılır, ondan sonra speaking'e, writing'e nasıl çalışılır, bunların arasındaki ilişkiler nedir, bunu bilirseniz bunları entegre bir şekilde kullanabilirsiniz. Mesela şimdi dil bilincinden bahsedelim. Diyelim ki siz hiç dil bilinciniz yok, direkt konuşma çalışmak istiyorsunuz ama bu arkadaki üç beceri boş. E o zaman çalışamazsınız. Hani o zaman entegre çalışmanız çok mümkün değil. Ama ne yaparsanız diyelim ki bir okuma parçası alırsınız. Hani temel ya da orta seviye, artık seviyenize göre. O okuma parçasını ilk önce analiz edersiniz. Sonra onu seslendirirsiniz, dinlersiniz. Sonra o parçayla alakalı bir yazı yazarsınız. Sonra da o parçayla ilgili konuşursunuz. Bakın ne yaptık? Entegre bir şekilde bu becerileri kullandık. Ama yine hani entegre bir çalışma yaparken bile sırayla gittim. Niye? Çünkü yani ben ilk önce zihnimi dolduracağım, o konuyla ilgili kelime bileceğim ki E, o konuyla ilgili bir şey yazıp söyleyebileyim. Hani biz hatta buradaki mantığı, hani bu entegre çalışma mantığını üç yüz altmış derece İngilizce konuşma kursu diye bir programımız var. Hani daha orta üstü seviyedeki öğrenciler için, orta ve orta üstü. Mesela aynısını kullanıyoruz. Tematik olarak diyelim bir parça ilk önce diyelim ki e, ne diyelim matematik, diyelim ki işte moda. Bir parçayı ele alıyoruz ilk önce, onu analiz ediyoruz. Sonra onu seslendiriyoruz, dinliyoruz. Ondan sonra o konuyla ilgili bir yazı yazıyoruz okuduklarımızdan yola çıkarak. Sonra da o konuyla ilgili bir iki tane soruya sesli olarak cevap verip geri bildirim alıyoruz. Yani entegre çalışmak mümkün ama entegre çalışırken hani bu dil bilincine sahip olmak lazım. Yani neyin ne şekilde hangi sırayla yapacağınızı bilirseniz, hani kelime öğrenmeyi bilirseniz, bu süreçleri bilirseniz çok daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada yine bir başka soru da şu. Yani İngilizce biter mi? Ya da İngilizce ne kadar süre çalışmamız lazım? Şimdi burada herkesin hedefleri farklı. Yani diyelim ki hani restoranda çalışan bir garson düşünün. Sadece hedefi İngilizce öğreniyor ya da Fransızca öğreniyor ya da Almanca öğreniyor. Sadece hedefi hani sipariş almak, menüyü anlatmaksa çok fazla belki çalışmasına gerek olmayacak. Belki hani bir başka öğrencinin İngilizce hazırlık sınıfını geçmek, geçmesi gereken bir öğrencinin akademik İngilizce öğrenmesi, binlerce kelime öğrenmesi gerekecek. Belki bir iki yıl çalışması gerekecek. Ama o garsonun belki kendi ihtiyaçlarını karşılamak için bir iki ay çalışması yeterli olacak. Yani herkesin kendi ihtiyaçlarına göre, kendi mesleğine göre burada tercihi farklı olacaktır. Şimdi benim işim dil olduğu için hani akademik olarak da, mesleki olarak da, kişisel bir diyelim ilgi alanı olarak da benim işim İngilizce olduğu için hani benim için İngilizce bitmeyecek. Sizin için de muhtemelen mesleki olarak çalışıyorsanız bitmeyecek. Hep bir ileri gidecektir. Mesela şimdi örnek olarak şöyle düşünün. Ben diyelim I E L T S Reading sınavından dokuz üzerinden dokuz aldım. Bu benim için I E L T S Reading artık bitmiştir. Hani benim için İngilizce bitmiştir. Benim için I E L T S Reading bitmiştir. Benim için hani sınavlar mınavlar bitmiştir demek değil. E, o sınavdan dokuzda dokuz aldım ama belki başka bir sınavdan dokuzda sekiz buçuk alacağım. Ya da o sınavdan dokuz almam demek benim İngilizce okumayla alakalı gelebilecek milyonlarca sorudan her birine doğru cevap vereceğim anlamına gelmez. Ya da diyelim ki TOEFL Writing'den girdiğimde otuzda otuz aldım. Hani mükemmel, güzel bir puan, şahane bir puan. Ama öte yandan belki konu başka bir konu olsaydı otuz değil de yirmi dokuz alacaktım. Belki çok hani çok fikir sahibi olmadığım bir konu olsa belki otuz değil de yirmi sekiz alacaktım. Yani İngilizce biten bir şey değil. Yani o süreç sürekli siz hayat boyu, çünkü öğrendikçe, çalıştıkça yeni kavramlar, yeni konseptler ortaya çıkıyor. O yüzden bitmiyor. İngilizce siz hani mesleki olarak hayatınıza, çalışmalarınıza, akademik işlerinize devam ettiğiniz sürece muhakkak yeni şeyler öğreneceksiniz. Yani ben lisansta da, lisansüstü eğitimde de, iş hayatında da sürekli farklı kelimeler görüyorum. Sizin de göreceğinizi düşünüyorum. Burada tabii önemli parçalardan birisi tadını çıkarmak. Yani siz birisinin zoruyla İngilizce öğreniyorsanız işiniz zor. Ama siz İngilizcenin hayatınızdaki yerinin farkındaysanız, yani size çok büyük fırsatlar açabileceğini biliyorsanız, hem bilgi olsun hem eğlence olsun size çok büyük fırsatlar sunacağını eğer görebiliyorsanız, bilebiliyorsanız o zaman İngilizcenin tadını çıkartırsınız. İngilizcenin tadını çıkardığınız vakitte hani tadından yenmez tabiri caizse. Çünkü çok keyifli. Yani niye? Hani Türkçe diyelim bir kitaba ulaşabiliyorsanız İngilizce aynı konuda yüz tane kitap var. İşte Türkçe bir film varsa İngilizce bin tane film var gibi. Ya da işte Türkçe bir video bulabiliyorsanız İngilizce binlerce video buluyorsunuz. O yüzden kendinizi anlatabilmek, işte dünyadaki gelişmeleri takip edebilmek, İngilizce kitap okumak, film izlemek, hani YouTube'da çok farklı konularda videoları takip edebilmek, podcastleri, blogları takip edebilmek çok keyifli. Yani özellikle öğrenmeyi seviyorsanız ya da hani hayatta hedefiniz varsa tadını çıkartın. Hele de diyelim ki temel seviyede İngilizceyi e, okuyup anlayacak, kullanacak seviyeye geldiyseniz tadını çıkartarak ne yapabilirsiniz? İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. En basitinden diyelim ki dış ticaretle uğraşıyorsunuz. Temel işinizi görecek kadar İngilizceyi öğrendikten sonra ne yapın? Dış ticaretle ilgili haberleri, işte ekonomiyle ilgili haberleri İngilizce kaynaklardan okuyun. Bir sürü kanal var, bir sürü site var ya da işte YouTube videolarını izleyin. Hani kendinizi hem mesleki olarak hem kişisel olarak geliştirin, tadını çıkarın. Ama dediğim gibi bunu zoraki yapıyorsanız zaten hani en iyi yöntemleri de size versek bir yere kadar gidecek. Evet arkadaşlar, durum bu. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar. Detayları, yeni dersleri Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalında ve Hüseyin Demirtaş'la İngilizce sitesinde bulabilirsiniz. Burada size ilk başta bahsettiğim özellikle İngilizce öğrenmeye nereden başlamak gerekir, ondan sonra sıfırdan ileri seviye İngilizce yazıları, kaynakları, bunlar bizim öğrencilerimiz için rehber, birer kılavuz niteliğinde hazırladığımız kapsamlı devasa yazılar. Bunların da linkini paylaşacağım. Bunları da muhakkak okumanızı öneririm. Çünkü hani genel olarak resmi zihninizde canlandırmanıza yardımcı olur. Hani böylece işte yapılan yanlışları, önünüzdeki yolu, haritayı gördüğünüzde çok daha verimli ilerlersiniz. Benim şu an söyleyeceklerim bunlar. Ee, İngilizceye, İngilizce öğrenmeye nereden başlamak lazım, nasıl ilerlemek lazım, bu konuları detaylıca ele almış olduk. Bu dersin sizin için yararlı, faydalı olduğunu ümit ediyorum. Sizden de dediğim gibi buradaki mantık çerçevesinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Hatta neyi görürsem çok mutlu olurum, şunu görürsem çok mutlu olurum. Değil mi? Bu bir yolculuk, uzun bir yolculuk. Hani bir günde olacak bir şey değil. Ama buradaki mantığı anladınız. Ondan sonra çalışmaya başladınız. İşte üç ay geçti, beş ay geçti ya da bir yıl geçti. İlerlediniz artık, hani İngilizce sizin için daha kolay sonuçlar elde ettiniz.
Ve mutlusunuz. Hani bunu gelip bu videonun altında paylaşırsanız çok sevinirim. Hani böylece ne oluyor? Hani burada bu diyelim dersleri çekerken çok büyük bir emek, çok büyük bir zaman harcanıyor. Bunun karşılığında da hani sizin ilerlediğinizi görmek, bu derslerin, bu kaynakların, bu tecrübe paylaşımlarının hayatınıza dokunduğunu, fayda sağladığını görmek gerçekten beni bir öğretmen olarak çok mutlu ediyor, çok memnun ediyor. O yüzden dediğim gibi hani bu çerçevede çalışırsanız muhakkak sonuçlarınızı, ilerlemenizi paylaşmanızı isterim. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.